Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol'un yepyeni fotolarını sizler için bir araya getirdim. Umarım bu videomu beğen beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz emeğime saygı olarak beğen butonuna basmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi İbrahim Çelikkol da O Ev Kaderindir dizisinde e, Mehdi rolünü oynuyor arkadaşlar. Ve bu rolü gerçekten de ilk başlarda herkes tarafından çok beğenilmişti. Ama daha sonra senaristlerin yaptığı bir hatayla Mehdi kötü bir adama dönüşüyor. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.